Çam ağacı süsleyen kardeşlerimiz var. Neyi kutluyorsunuz çam ağacıyla? Çam ağacı niye çam ağacı? Niye çam ağacı süslüyorlar? Biliyor musunuz? Niye? Çam ağacının yaprakları solmuyor. Yani yeşilliği kaybolmuyor hiç. Yeşilliği kaybolmadığından dolayı Allah'ı temsil ediyormuş çam ağacı. Kime göre? Pagan dinine göre. Yani eski Yunan inancına göre çam ağacı Allah'tır. Haşa, yeryüzündeki Allah'tır. Ölümsüzlüğü tasvir eder, ölümsüzlüğü gösterir. Hiç yaprakları kışında solmadığından dolayı. Hristiyanlarda ise bu gelenek alınmış, çam ağacı işte Allah'ın ölümsüzlüğünü, İsa'nın ölümsüzlüğünü gösteriyor diyerek çam ağacı ile kışın ortasında tek yaprağı yeşil kalan ağaç diye onu koyuyorlar. Sonra üzerine koydukları o süsler, 11 tane üzerine o yuvarlak toplardan koyuyorlar, parlak toplardan. O neyi temsil ediyor? Gökyüzündeki 11 tanrıyı temsil ediyor. Güneş tanrısını temsil ediyor, ay tanrısını temsil ediyor, falan tanrıyı filan tanrıyı temsil ediyor.